Sizlere esenlik olsun sevgili kardeşler. Mesih'in dirilişinin sevincinde Rab gününüzü bereketlesin. Bugün Hoşeya 6. bölümde ilk 6 ayete bakacağız. Paskalya haftasının ikinci gününde bu ayetlere bakarken dirilişin bizler için ne anlama geldiğini kavramaya çalışacağız. Dirilişin önemi üzerinde düşünmeye çalışacağız. Genelde bizler bu ayetleri alçalış dönemi boyunca ya da bazılarımızın söylediği gibi büyük oruç dönemi boyunca dualarımıza ekleriz. Kişisel alçalış ve itiraf dualarımız için de aynı zamanda hem güçlü bir umut hem de Mesih merkezli bir teşvik olurlar bize. O gün İsrail duasına şöyle başlıyor. Gelin Rab'be dönelim. Bizi O parçaladı. O bizi iyileştirecek. Bizi O yaraladı. Yaramızı O saracak. Ayete bu noktada bakıp durduğumuzda şöyle düşünüyoruz ya, İsrail gerçekten tövbe etmek istiyor. Görünen o ki günahın yükü altında kalmaktan yorulmuş, günahın kederinden bıkmış ve artık Rab'be dönmeyi, kurtulmayı istiyor. Öyleyse İsrail o gün ruhsal olgunlukta Mesih'e doğru yeni bir adım atmaya başlamış hamdolsun. Nihayet oymaklar, İsrail'in oymakları günahlarını görmüşler. Günahın kirinden yıkanma isteğiyle Rab'be dönmeyi arıyorlar. Yani bu ifadeleri kişisel olaraktan yorumlarsak her bir kişi sanki şöyle diyor: günah işledim, suçluyum. Bu yaraları benden kaldır, beni tam şifa ile iyileştir. Onların durumu şu mezmur ayetini hatırlatıyor. Mezmur diyor ya, Ya Rab lütfunla beni güçlü bir dağ gibi sarsılmaz kıldın. Ama sen yüzünü gizleyince dehşete düştüm. İşte o mezmur ayeti gibidir. Günahtan dolayı Rabbi kederlendirdikleri için, Rabbin lütfundan ayrı düştükleri için, kutsal ruhu kederlendikleri için içinde bulundukları sıkıntı duruma bakıp yeniden Rab'be dönmeyi istiyorlar. Aslında İsrail'in bu duasını Yasa kitabına bakarak yaptıklarını da düşünebiliriz. Yasa kitabında 32. bölümde şöyle diyor. Anlayın ki diyor, benden başka tanrı yoktur. Öldüren, yaşatan, yaralayan, iyileştiren benim. Kimse elimden kurtaramaz. Belli ki içinde bulunduğu ruhsal kuraklık zamanında İsrail günahlarından acı çekerken Tanrı'nın sözüne bakıyor bir şekilde. Ve Tanrı'nın sözü ve peygamberlikler, yasa ve peygamberliklerde günahlarını ama aynı zamanda kurtuluşu da görüyorlar. Böylelikle Yasadan alıntılanan bu ayetleri Rab'be yeniden kaldırıyorlar. Rab sen sözünde kendini böyle açıkladın. Evet, günah işledik, hadi bizi iyileştir diye Rab'be yaklaşıyorlar. İsrail burada açıkça Rab biz senin huzurunda yaşamak istiyoruz demeye çalışıyor. Böylece halk Tanrı sözüne bakarak günahın hem bu dünyaya nasıl sıkıntı getirdiğini hem kişiler, aileler üzerine hem etrafımıza ve bize nasıl sıkıntı getirdiği gerçeğiyle yüzleşince böyle kalıcı bir şifaya ihtiyaçları olduklarını görüyorlar. Böyle bir şifaya ihtiyaç var. Bakın ne diliyorlar Tanrı'dan. 2 gün sonra bizi diriltecek, 3. gün ayağa kaldıracak, huzurunda yaşayalım diye. İsrail burada sadece günahının affedilmesini istemiyor. Gerçekten kalıcı, kökten bir kurtuluş istiyor. Çünkü Tanrı onlara tam adil olarak yaklaşırsa sonsuz yıkımı alacaklarını anlamış durumdalar. İsrail'in Rab'den dilediği şeye bakın. Sadece bir affedilme değil, kurtuluş, diriliş, yeni bir başlangıç. Açıkçası Rab'den lütuf istiyor. Çünkü Rab'den adaletini istese mahvolacağını görmüş. 4. ayette Rabbin onlara verdiği cevap hepimiz için düşündürücüdür. Rab onlara diyor ki, İsrail'in sevgisi de tıpkı diyor sabah sisi gibi. Bir an heyecana gelir, ah ne kadar seviyorum der, sonra ihanet eder. Açıkçası buradaki ayetlerde Mesih'in ölüp dirilmesini anlatıyor bu onların dua, kurtuluş beklentileri. Eski Ahit'te bazen kişiler, bazen olaylar, bazen de yazılı sözlerin değişik kısımları Mesih geldiği zaman çok daha net görünmüş ve bunların Mesih'le ilgili olduğu ortaya çıkmıştı. Böylelikle mesela örnek olarak şunu hatırlayalım. Yunus, Tanrı'nın sözüne itaatsizlik etti, balığın karnında sıkıntı çekti. Sıkıntılarına rağmen istemediği halde Tanrı'nın istediği yere gitmek zorunda kaldı ve sonunda Tanrı'nın dediği oldu. Ancak bu bir olay, Eski Ahit'te okuduğumuz. Mesih geldiği zaman diyor ki, bak aslında bu benimle ilgili bir olaydı diyor Matta 12. bölüme baktığınızda. O zaman Yunus'un hayatından 3 gün 3 gece ifadesini alırsak ve buradaki Hoşea'da yapılan İsrail'in duasından 3. gün ifadesini alırsak, açıkça bu ifadeleri birlikte düşündüğümüzde Mesih'e dair bir kehanet görüyoruz. İsrail'in çölde denenmesi örneğine bakın.
İsrail çölde denendi ve düştü. Mesih gelince çöle çıkıyor. Ne oldu? Mesih çölde denendi ama zaferle çıktı. Görüyorsunuz ayetlerde İsrail ile ilgili olaylar Mesih'i temsil ediyor Eski Ahit boyunca. Ve biz bunları ancak Mesih kişisi geldiği zaman daha net bir şekilde görmüş oluyoruz. İsrail halkı kısa zamanda Tanrı'nın kendilerini iyileştireceğini, şifa bulacağını bekledi elbette bu duayı yaparken. 3 günde diriliriz, yeni bir başlangıç olur. Sanki bu dua o kadar güçlü bir dua ki adeta 3 gün içinde ölüp Aden bahçesinde yeniden doğmayı diliyorlar. Gerçekten güçlü bir vizyonun duası. O zaman İsrail'in bir ulus olaraktan bu beklediği tamamlanmayı Mesih'in sağladığını görüyoruz. Mesih'te ve onun dirilişinde. Çünkü Mesih gerçek İsrailliydi. Ve Mesih bu imanda kalanları yeni İsrail'e aşılıyor. İsrail çöldeki denenmede düşmüştü. Mesih galip gelmişti. Böylelikle İsrail'in tövbesini iyi aklımızda tutmamız gerekiyor. İsrail her seferde, her düşüşte günahlarını unuttuktan itibaren ne oldu? Gurura düştüler, tekrar günaha düştüler neticede. O zaman İsrail beklediği yenilenmeyi bir anlamda bulamadı tarih boyunca. Yani bizler de bu dünyada Mesih'e iman ve tövbeyle dönmedikçe dünya esenliği ve rahatlığı bulamayacaktır sevgili kardeşler. Tövbesinin değeri olmayan İsrail bir ulus olarak beklediği dirilişi bulamadı. Ancak İsrail her saptığında üzerine yıkım geldi. Hoşeya'dan sonra Kuzey Krallığı'nda 10 kabile vardı ya da 10 oymak. Asurluların yıkımına uğradılar ve böylece Kuzey Krallığı bir daha ayağa kalkamadı. İsrail'in diriliş umudunun Mesih'te gerçekleştiğini görüyoruz. Ve o zaman bizler de bu ayetleri okurken Tanrı'nın geçmişte ne yaptığına bakıyoruz. İmanımızı, Mesih hakkındaki bilgimizi Tanrı kelamının getirdiği aydınlanışla birlikte bugüne çevirdiğimizde gözlerimizi, kendi yenilenmemizin, kendi dirilişimizin tarihin ilk Paskalyasına, Mesih'teki ilk anın üzerinde yükselmeye devam ettiğini görüyoruz. Tövbe ve imanla Mesih'e aşılandık. O gün İsrail tövbe ve yenilenme hedefi olan Mesih'e Bu güçlü duayı kaldırdığında şimdi biz bu duanın cevabı olarak Rabbe tövbe ve imanla dönebiliyoruz. Hamdolsun. O zaman diriliş haftası boyunca aklımızda olması gereken şeylerden biri, Mesih İsrail'in günahlarını aldı, onların beklediği yenilenme, kurtuluş ve dirilişi vermek için. Çarmıhta öldü, gömüldü, günah ve lanet artık yerin bağrında kaldı. Dirilip yükselmesiyle iman edenlere beklediği yenilenme ve sonsuz kurtuluşu bir armağan olarak verdi. Peki İsrail gibi günahta bir ulusun bu mesihsel kehanet içeren duayı nasıl yaptığını düşünüyorsunuz? Açıkça şunu söyleyebiliriz. O gün onların yasa ve peygamberliklere bakmış olması bu duayı bir ön hazırlık olaraktan kutsal ruhun onları yönlendirdiğini ve Tanrı'ya böyle bir dua kaldırabildiklerini çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Öyleyse şunu aklımızda tutalım. Tanrı'nın sözüne, yasasına, kurallarına, ilkelerine, müjdesine bağlı olan, tam onun üzerinde devam eden gerçek tövbeyi Rab ruhu ve sözü aracılığıyla hepimize versin ve bunu her gün bizi yenilemek için yapsın. Diriliş dönemi boyunca Mesih'teki zafere bakaraktan, Mesih'teki sonsuz kurtuluşa bakaraktan İsrail'in tamamlanmış, cevaplanmış kehanet ve kurtuluş dualarının bugün bizim imanımızda, Mesih imanında tamamlandığı ve cevaplandığı için de şükranla Rab'be sevincimizi kaldıralım. Rab sizi bereketlesin. Dirilmiş ve sonsuzluklar boyunca hükmeden Mesih adıyla esenlik ve bereket sizlerle olsun.